Hiçbir şeyin sahibi değilim. Her şeyin bekçisiyim. E, şu anda buraya geldim, konuşuyorum.
I'm a nigga shy go, shy go with the Pablo.
Neden yapıyorum bunu? E, çünkü Bahar Candan bir silah ve kimin elinde olduğu çok önemli.
Bence de yapın.
Yani kimin elinde kendi kafasına da sıkabilir. Benim çok iyi kontrol edilmem lazım. Sosyal mecralarda o koyduğum böyle sakız çiğnerken işte böyle filan yaparken koyduğum videolarımın bir amacı var benim. yüzde doksan altısı beni takip etmiyor. Bu da inanılmaz bir istatistik. Guinness Rekorlar kitabına da girerim yani. Bence yoktur ya hiç kimse bu kadar. Hiç kimse tek başına ünlü olmuyor.
Eray köklemedi pompa.
Hiç kimse. Ben şuna da inanmıyorum. Hiç
Ya kız burada ağlıyor, bir derdini anlatıyor ya. Oğlum.
Kafasının ortasına sivilce mi çıkmış?
Sivilce değil oğlum, şey <laughs> etmeni değil oğlum, takmış onu takmış.
Etmeyeni.
Sen Allah belanızı vermesin ya.
Nasıl takmış ya?
Oğlum bu ca-
Yamuk takmış oğlum. Hizalı takmamış.
Oğlum belki de hizalı takmamak istemiş.
Ne yapayım?
kimsenin amacı olmadan da ünlü olabileceğine inanmıyorum.
Ne bilek yani.
Bahar Hanım hoş geldiniz.
Merhaba.
Sadece kendi merak ettiklerimi soruyorum. Bu az makyaj yeni stil mi?
Evet. Ben yeni bir stil bu. Bu Bahar Candan. Ben böyleyim. Çünkü benim örneğin erkek arkadaşım olursa, görüşürsem de bu şekilde görüşürüm. Çünkü ben doğallığı çok seviyorum.
Sivilce o.
E, eskiden daha ağır bir makyaj yapıyordunuz.
Evet. Öyle yaptım. Çok beyaz makyajlar yaptım ben. E çünkü ben her zaman gençliğimde de duayenlerle takıldım diyebilirim. Yani Nur Yerlitaş benim her zaman yanımda olan, mekan cennet olsun bir hanımefendiydi.
Doğal. Amin.
Onun dışında Bülent Hanım'ın da çok etkisi vardı benim üstümde. Bir dönem bir şeyleri, birilerinin etkileri altında kalarak çok avantgard, çok mübalağa sanatıyla yapmış, yaşamış ve insanlara include etmiş olabilirim. Ama artık öyle değilim. Bunun için çok çalışıyorum. Artık kendi kişisel gelişime özen gösteriyorum. Kendim olacağım ben.
Okumaya devam ediyor musunuz hala Bahar Hanım?
Evet, benim çok genç yaşım var.
Bahar Candan hukuk mezunuydu değil mi?
İnsanlar beni değerlendirirken bunu hiç düşünmüyorlar. Benim yaşım çok genç. Kendi çocuklarının şu an belki de çok yanlış söyleyebilir miyim bilmiyorum.
Elim ayağım titriyor.
Sigaraya başladıkları yaşta ben ünlü oldum. Yani e, bu önemli bir şey. Şu an günümüzde ki bence e, çok bu yoruma açık bir şey de olabilir
Kaç yaşındaydı ki Bahar Candan?
Ee, yirmi iki
ama yaratıcımız bile aslında biz onu tanıyalım ister.
veya yirmi üç.
Herkes, hepimizin içerisinde böyle bir duygu var.
yirmi üç yaşında.
Ben de bu duygu çok yüksek.
Eray sen kaç yaşındaydın lan?
Eray kaçtı?
on dokuz mu on sekiz mi ne?
on dokuz mu yirmi mi?
on altı, on altı yaşı mıymış ekrana çıkma yaşı? İlk yani böyle ün, hani Türkiye çapında ünlü on altı mı?
Galiba on yedi o.
on altı da erken ya.
Şey şu anki yaşı da yirmi üç. on yedi kanka.
Bahar
Eray'ın Eray'ın da on altı.
on altı on yedi erken yani. Eray ünlü mü?
Ya oğlum çocuğa niye öyle diyor ya?
on yediymiş ilk ünlü olduğunda, şimdi yirmi üçmüş.
Yüksek.
O-
Bu benim boğaz çakramın çok açık olduğundan.
Ben söyleyince niye inanmıyorsun amına koyayım?
Çünkü ben kendimi ifade etmekte hiç zorlanmıyorum.
Sen kıskanıyorsun Bahar Candan'ı.
Barcan'dan hukuk mezunuymuş.
Armağan Bey, seninle, sizinle, size siz diyeceğim. Çünkü sizi çok önemsiyorum.
Mezun değil, okuyor hala. Ben niye bütün bilgileri biliyorum anne?
İlk röportajımı çocukken yapmıştım.
Sen oğlum harbiden Bahar Candan fanı mıymışsın lan?
O zaman da sizi çok sinir etmediğim söylenilemezdi. Gecikmiştim biraz.
Aşkolar.
Benim hatam. Armağan Çağlayan'ı bile bekleten bence Türkiye'deki tek ünlü olabilirim diye düşünüyorum. Yani kesin öyledir benim düşüncem.
Yok o yol şey, televizyonda çalışırken ben beni bekletmeyen ünlü yoktur.
Aa ben aa çok şaşırdım.
Kafasındaki Liluzivert gibi.
Bir tek Seyfi Bey her zaman çekime zamanında gelirdi. Bir de Gülben Hanım. Hep zamanında gelirdi.
Evet, Seyfi Dursun o.
Ya Müren balığı gibi hareketler yapıyor ya, ben derde giriyorum.
Gülben Ergen için aynı şeyi söyleyemeyeceğim ama Seyfi Bey için kendimi çok yakın buluyorum. Çünkü onun da yarattığı bir karakter vardı. Huysuz Virjin'di o.
Müren balığı mı?
Ben bile tanırım. New Order, Yeni Dünya bile tanır onu.
Siz, siz kaç yaşındasınız Bahar Hanım?
Ben şu an yirmi üç yaşındayım. Hiç yalan söylemeyeceğim.
Gerçekten mi? İlk yarışmaya katıldığınızda kaç yaşındaydınız?
İlk yarışmaya katıldığımda on yedi yaşındaydım ama on sekiz dedim. Sonra bir kız çıktı on altıdan ünlü oldu. Hep beni oynadı. Ben bile beni oynamanın iyi bir şey olduğundan emin değilim. Onun için hiç o Aleynalar Maleynalar gibi yaşımı küçültmeyeceğim. Şu an en, en gencimiz yirmi bir yaşında düşünün. Ben yirmi üç yaşındayım.
Bir dakika bir dakika.
Gerçeği de
Ben şimdi anlamadım. Ne oldu chat? Siz demediniz bu videoyu kim açtırdı bana o zaman? Siz açtırdınız. Kime diss geldi ya?
Aleyna Tilki yaşını küçültüyormuş, öyle dedi.
Eray'a Eray'a diss attı.
He, Aleyna. Oy olay var bir dakika. Aleyna Tilki mi dedi orada?
Evet.
Aleyna <laughs> Aleynacılar burada mı?
on altı dedi.
söylüyorum burada. Katıldığım şovlarda bana dikkat çekici olur diye bu yaşı yirmi bir buçuk yaptık.
Eray değil miydi oğlum o diss?
İşte ben on yedi yaşındayken çıktım, ben şöyle dedim. on sekizdim, on dokuz oluyorum dedim. Demiş olabilirim. Bunu yaptım ama artık demiyorum. Bakın söylüyorum, yirmi üç yaşındayım.
Siz nerede büyüdünüz Bahar Hanım?
İstanbul'da büyüdüm. Nişantaşı'nda. Geldin desen orada. Orada bizim bir güzellik merkezimiz var. Anneannem de oraya çok yakın oturuyor.
Ben bu arada tamamen R P olduğunu düşünüyorum.
Ha siz, ben siz Mersin'de büyüdünüz zannediyordum.
Çok zeki bir
Hayır, benim
Bir dakika, bir
insan olduğunu düşünüyorum.
babam
dakika.
Ha siz, ben siz Mersin'de büyüdünüz zannediyordum.
Hayır, benim babam Konyalı.
Niye Mersin kalmış benim aklımda?
E çünkü annem oralı.
Ha.
Evet.
Peki annenizle babanız beraberken İstanbul'da mı yaşıyorlardı?
Evet, anneannem İstanbul'da yaşadı.
Anneanneniz değil. Annenizle babanız evliyken
Ben niye
Evet.
İstanbul'da mı yaşıyorlar?
tanımıyorum? Mersin.
Niye bütün Mersin'i tanıyor musun sen?
Anne tarafım. Oğlum ben Orhan Jet sosyetelerinden. Eski eski Mersin Jet <laughs> sosyete.
Demek ki Bahar Candan sosyete değil. <chuckles>
Eski Mersin Jet sosyetelerine bir bak bakalım bir sosyete pazarında.
Sosyete pazarından.
<laughs>
Sosyete pazarından Nike eşofman takımı mı?
Allah Allah.
Babam İstanbul'da yaşamıyor. Babam Konya'da yaşıyor. İstanbul'u.
Siz nerede doğdunuz Bahar Hanım?
Burada.
İstanbul'da.
Evet.
Sonra mı anneniz babanızdan ayrılıp Mersin'e gitti?
Hayır, annem burada yaşıyor. Burada çalışıyor.
Şu anda.
Evet.
Ha. Niye hep Mersin değil? Hep Mersin kalmış aklımda.
Yani hayır. Çünkü ben televizyona çıktığımda jüri üyemiz Mersinli olduğu için Mersin'i
Ne oldu ben anlamadım. Niye anlaşılamadım?
Oğlum niye hiç soru sormadan cevap vermiyor?
vurgulamış olabilirim. Neden? Çünkü insan memleketlisini sever.
Error verdi. <laughs>
Ben de yani vatanımı milletimi çok seven birisi olarak karşımda birisi bana A noktasında doğdum derse ben de A noktasında doğduysam insan olarak, tamam mı, duygularım var.
Babam Mersinli miydi diyor. Hayır diyor.
Onu daha çok severim. Ben de bizim böyle elin başarı bir jüri üyemiz vardı.
<laughs> Büyük.
Ben de
Bir şey yazdı. Büyük oyuncu Armağan abi Joker'i çok iyi oynamıştı yazdı. Seni Allah belanı vermesin oğlum. Sen o Türkçe dublajını izledin, o Armağan abim zannettin.
onun karşısında, çünkü kanımda var, doğru, Mersinliyim dedim.
Yok, Heath Ledger oynuyor Joker'de.
Siz hukuk fakültesi okuyorsunuz değil mi?
Ne oynuyor?
Evet.
Kaçıncı sınıftasınız?
Heath Ledger.
Dört.
Aa, bitiyor.
Evet.
Hangi üniversite?
Ama şöyle, daha dört senem var. Dördüncü sınıftayım ama daha dört yılda verebileceğim kadar çok dersim var.
Ben mesela nasıl Bahar Candan gibi oluyorum biliyor musun? Böyle ulan yalan mı söylesem doğruyu mu söylesem diye düşünürken <laughs> ilk başta yalanı süzgeçten geçirip hani karşı tarafa söylemedim ya boş ver doğruyu söyleyeyim burada da diyeceğim zaman, anladın mı?
Bak şu an yalan söylüyor mesela.
Genelde
Nasıl mala bağladı gördün mü? Müren balığı gibi sağ sol yapmaya başladı.
nasıl?
Müren balığı ne ya?
Anlamadım.
Bir dakika. Müren
Nasıl bilmiyorsun bunu?
Müren balığı ne alaka şimdi harbiden? Bu bir dakika, müren balığı baba.
Müren balığına bakıyorum.
Bunu müren balığı. Şimdi benle müren balığını
Hiç gördünüz mü müren balığını yüzerken?
ya Kuzey sen ne
Böyle bir...
<chuckles>
dinliyorsun?
Kızım sen Eightborn'da mısın? R P'de misin sen?
Yo, ne alaka amına koyayım.
Ne dinliyorsun oğlum arkada?
Müzik açmışsın arabada.
Hacı.
Sur la plage, le tueur se cache sous les rochers. Pour respirer.
Hey, baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it.
Müren balığı.
La
Bu müren balığı
Çok
murène est
değil oğlum.
izlemiyorum.
Ne açtın sen?
Oğlum ben müren balığını yedi lan yayında.
Zurna Radneli. Yılan balığı işte, müren balığı.
Yılan balığı geldi, müren balığını yedi.
Elektriklisi.
Yılanın daha böyle...
Oğlum sadece Müren... Lan Müren Balığı izleyecektik. Sen niye Müren Balığı'nı
Sen müren
<laughs> Yedi
yayınlıyorsun amına koyayım?
balığını <laughs> yiyen yılan açtın amına koyayım.
harbiden yedi.
Bu müren balığı değildi.
<chuckles> Niye Müren Balığı niye yayında?
Ha. Dur buldum. Zıpkını vuruyormuş değil mi şimdi o da kafaya.
Afiyet olsun bari.
<laughs> Oğlum ne oluyor? Ha yok yok besliyormuş pardon.
What about, what about Street?
Vallahi Speed, Sydney, Fisherman.
Aa müren balığı bu. Bunlar böyle sağ sol yaparak yüzüyor ya.
Ne oğlum yüzmüyor bu.
Tam yatıyor oğlum, uyumasın hayvan.
O ne oğlum?
Baba bak arkayı görüyor musun?
Dodo da böyle yemek yiyor yemin ederim size.
Oğlum bunlar bunlar da elektrik oluyor ya bazı modellerinde, biliyor musunuz mu?
Ha, iki bin altı ve üstünde pezevenk model ne?
Müren Balığı'nın modellerine.
<laughs> iki bin on
Cins.
Bunun M,
iki bin on altı ve üstü elektrikli bunlar.
M, M Sport'u var bir de makyajlı.
<laughs> Tövbe.
Pulları daha farklı.
Hasan o ne? Müren Kemal. Lan bu neydi lan, böyle bir şey vardı. <laughs> Bu neydi, bir ara böyle bir şey vardı harbiden. Aa hangi mimdi bu?
Ben demedim mi müren balığına benziyor diye Kemal?
Vardı böyle mim, doğru söylüyor. Neydi lan, bir hatırlatsanıza bunu. Balık oyununda mıydı?
Ne?
E D R P'de
Yok, E D R P'de neydi? He, Hamsi Kemal miydi? Bir şey. Levrek, levrek. Levrek Kemal D D R P'de.
Midyeci mi?
otuz İlker.
Ya herkes farklı hatırlıyor amına koyayım.
Oğlum E D R P'deki levrekti.
Levrekti la levrekti. Ben de hatırlıyorum. He, levrek.
Az yapmadık
O bu o değildi
Yo.
yemek.
ya.
E D R P'de aç kalmamak için yemek üretiyorduk.
Levrek.
Paramız yetmiyordu yemek almaya.
N P C'de satıyordunuz, bir adam vardı, oradan Emre abi sana Müren Kemal demişti.
Hayır, Levrek Kemal'di o.
Ha.
Lan Levrek Kemal'di o.
Bence de o değil diye. Neyse ama şimdi kafamıza.
Bununla gurur duymuyorum
Az balık ekmek yapmadık.
Ama o elindeki müren değil.
ama günlerimi yoğun geçirdim sonuçta.
Bunu
Yayıncı balığı. Yani
Müren.
sonra izleyeceğiz. I R L yeter, bunu izleyeceğiz sonra.
yayın, yayın balığıdır. Yayın balığı.
<laughs>
Bunu, bunu
Half-Life zamanı mıydı?
Buyurun onu izleriz sonra, bakarız bir ne olmuş.
boş ver.
Tabii de biter biter o. Aynen öyle.
La, e, e. Peki bir şey diyeceğim ya.
Ali sana bir parça atıyorum.
Cyberhools T V.
Ha.
Ee, bir acaba bizim acaba şöyle gece takılmasyonlu bir renk kasma sistemli güzel müzikli
Efendim canım.
Ali.
eskileri yad etmelik arkadaş time'lı ama sıfır lose'dan direkt nereye çıktığımız Grand Champion'a çıktığımız bir
Arkadaş time mı diyorsun? Dost ark. Ben baba ben bu aralar benim bugün bir şeyler kazanmam lazım. Bak sürekli bir şeyler kaybediyorum. Aşkta kaybediyorum.
ne kadar aga be ulan be aga be
Ananı kim? Futbolda kaybettik. Valo'da kaybettik.
Ya sen ne zaman aşık
Bazı rokette.
ulan
oldun da kaybettin amına koyayım.
İşte olamıyorum oğlum, kaybettim.
ulan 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 be.
Aşkımı kaybettim.
Arkadaşlar R sekize oynayacağım, indir.